Pazarına geldik. Hem annemi gezdirmek için hem de e, halı bakmak için. Bir tane oyuncak odasına buldum. Çok güzel bir tane buldum. Ee, bir tane de yatak odasında, bizim yatak odasında buldum bir tane yolluk. Şimdi de oturma odasını almak istiyorum bir tane ama emin değilim çünkü evdeki aslında güzel ama bulursam böyle güzel cıvıl cıvıl turkuazlı bir tane bulursam ondan alacağım ama işte arıyoruz. Çok halıcı var. Çok güzel cıvıl cıvıl halılar var. Aa, orada bak ama sadece turkuaz çok boğuk gelir böyle.
Evet.
Az önceki gördüğümüz çok güzeldi. Aa, şu altta çok güzel. Hangisi anne? Ortada.
Ben şu İstanbul şeyini sevdim.
Kilometrik yuvarlak.
Kız Kulesi var ya.
Evet, o güzel değil mi? Yuvarlak.
Onu alalım. Onu alalım, onu alalım.
Çok güzeller.
Ne olacak? İlla Turkuaz'a ne gerek var?
Yok ama olmaz.
Ortadaki daha güzel.
Niye olmasın? Ne ne ortadaki ya? Onu alalım.
Onlar yatak odaya olur.
Hadi lan
Evet, yatak odasına olur.
Çekmesi beş lira. Ha?
Hmm.
Sen bir tane daha halı istemiyor muydun?
Evet, bir tane daha alacağım, bakacağım.
Oradan bakmadın mı?
Ay, orada güzel yoktu. Sadece oyuncak odası için güzel vardı.
Yesin nenesini yiyorsa yesin. Arkana dikkat et.
Tamam mama.
Bize alıyoruz. Sen Beşiktaş şey aldın mı? İnan.
<laughs> Taktın kafaya yani.
Taktım kafaya. Az önce Beşiktaş posteri gördü.
Bu biraz mor görünüyor yalnız. Poster değil, pano.
Pano. Büyük. <laughs> Alacağım diyordu da eve asacak. Ben de soruyorum aldın mı almadın mı? Çünkü birden kayboldu ortalıktan. Aldın mı?
Aldım.
Oturma odasında koskoca Beşiktaş panosu.
Ne güzel işte, odaya renk katıyor. Odaya ruh katıyor.
Ne ciddi misin? Aldın mı? Ne? Daha hala aldım diyor ama. Geçerken alacakmışız neyse. <laughs> Çirkine bak. Çirkin. Biz Ikea'ya geldik. Ikea çünkü yabancılar pazarına o kadar yakın ki yani yan yanalar. Dedik ta buralara gelmişken Mert'in dolabını da alalım öyle eve gidelim dedik. O yüzden buraya uğradık. Zaten dediğim gibi yan yanalar, on dakika falan var aralarında. Uzun bir gün oldu. Ben çok ayakta kaldım. Hissetmeye de başladım çok ayakta kaldığımı. Ama neyse dolabı alalım sonra gideceğiz. Çünkü evde daha işimiz de bitmedi. Daha kıyafetler falan yerine koyulacak. Vrum vrum. Tüt tüt. Tüt tüt.
Etmiyor mu Melis?
<laughs> Güzelmiş bunlar.
Amsterdam'da yok bunlardan.
Hi Melis. Vrum vrum yapıyorsun sen. Voorzichtig, voorzichtig.
O zaman dururuz dersiniz.
Koltuk beğendik.
Hemen alıyoruz.
Hemen alıyoruz. Rengi de, de çok hoş. Bilmiyorum kamerada görünecek mi? Açık turkuaz.
Uzaktan göstermen lazım büyük ihtimalle.
Güzel. Ee, ne yapıyoruz Melis?
Televizyon mu izleyeceğim Melis?
Allah. <laughs> Oh my God.
Aç. Ters tutuyorsun kızım.
Açılmıyor.
Melis ters tutuyorsun. Melis Anderson.
Anderson olsa sanki açılacak mı?
Ya olsun.
<laughs> Nereden buldu onu?
Oradan çekmecede.
Çekme, çekmeceyi de açtı.
Çekmeceyi açtı.
Kızım, evde izleriz, okey?
O dudaklarını oluyor.
<laughs> Olmuyor, olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Oluyor. Olmuyor kızım, olmuyor.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Resim yok ama içinde.
Ay.
Ya sallanmıyor yani, şey oluyor. Arabalar geçince falan çok şey oluyor.
Öyle mi? Melis. Hadi gidelim mi?
Valla benim uykum geldi Melis.
Gel kız, ver yerine koyalım.
Vallahi ben de çok yoruldum. Kom Melis hadi.
Kafası.
<laughs>
Azdın mı?
Olmuyor mu kızım? Çalışmıyor mu? Olmuyor mu?
Az daha büyümen lazım. Sandalyeye küçük geliyor.
Oje koyacağım içine.
Sen ne zannettin?
Hı hı.
Bilmem ne.
Ya işte o ojelerimi koyacağım içine. Olur diye düşündüm. Aha baba ver de arabaya koyalım. Ce- yok ver ceketini arabaya koyalım. Neler buldun yine? Hı hı. Ay baykuş oturtturdu.
Diyor bak.
Şap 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 hoşuna gitti.
Ses yapıyor da ondan hoşuna gitti.
<laughs> Onu giymek istemez daha. Ay.
Kimin o çoraplar?
Ay.
Bu, bu çoraplar kimin?
Come on.
<laughs>
Başının üstüne gidecek kız.
Kimin onlar? Anneye ver, anneye. Anneye ver. <laughs>
Anneye mi veriyorsun püf püfleri?
Sen giy diye anne. Sen giy anne diyor. Anneye giydir Melis.
Püf kokuyor kız bunlar.
<laughs> Çocuklara bak ya.
Şap şap bir de ekstra şap şap vuruyor böyle.
Hoşuna gidiyor çünkü o çocuk.
Evet.
Zamanın gene öyle yapmıştı. Dile bak, ağza bak. Anası kılıklı.
<laughs> Terlik giydi ya.
Heh.
Heh, bir de terlikle.
Kimin terlikleri Melis onlar? Kimin onlar?
Benim.
Onlar kimin?
Saçlara bak ya.
Anneannemin. Ya acıdı. Parmağına bastı.
Aa.
Ayağına bastı.
Acıdı mı?
Çıkart. Kocaman kız olmuş.
O ne?
<laughs>
<laughs> Ay çok komik.
Çirkin.
<laughs> Ay ne kadar güzel. Ay yerim ben seni. Aferin benim kızıma. <laughs> Ay Allah. Ja, bloemetje. Dit is bloemetje en vogeltje. Güzel mi? Melis'in? Ha? Melis'in yeni halısı. Daha doğrusu Melis ve Mert'in yeni halısı. Değil mi?
Dördüncü, beşinci bölüm olması.
Bu halıyı bugün yabancılar pazarından aldık işte.
Gel gel gel. Ha anneciğim. Şey, kamera şarja bağlı çünkü şeyi bitti. Uh. Dur, çıkmış yine. Heh. Gel gel gel. Gel gel gel. Yalakla yapamazsın ama gel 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 gel. Bu halıyı izleyicilerimizden bir tanesi Facebook'tan bana göndermişti. O zaman da çok çok beğenmiştim. Ve işte bugün de yabancılar pazarında gördüm de hemen üstüne atladım dedim. Bunu istiyorum dedim. Ee, fiyatı uygundu. Ee, Merinos halısı galiba. Merinos Diamonds e, koleksiyonundan. bir altmışa iki otuz. Bayağı büyük. seksen beş euro verdik. Bence yani normal bir fiyat böyle bir halı için. Kalitesi de çok güzel, yumuşacık. Renkleri falan cıvıl cıvıl.
Selam.
Bir de yani kalitesi çok güzel.
Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel.
Kalın.
Gel buraya gel. Ayakların çıplak takılırsın Ahmet.
Evet, takılır öyle. Değil mi? Aşkım, kalitesi çok iyi.
Gel. Evet. Ya, bak ayağım takıldı. Bak nasıl çıkıyor kolay kolay. Zilliye bak.
Yalın ayak çıkar tabii. Kaymıyor.
Kaymıyor tabii ayaklar.
Bence boyutu da iyi buraya. Güzel. Oldu yani. Babası yapma babası. Yapma babası.
Oynamıyorum lan ben seninle.
<laughs> Ama sen şey yapıyorsun, sinirlendiriyorsun, sinirlendiriyorsun.
Git kendin oyna.
Ha, gol nerede baba?
Hala az önce oynamıyorum. Ben oynamıyorum seninle.
Gol nerede baba?
Ben seninle oynamıyorum.
Melis, Melis, Melis burada. Melis bak burada. Bunu da Ikea'dan aldık. Çok tatlı bir şey. Şöyle belki daha iyi görürsünüz. Çok cici, çok şirin. Melis için. Bu odayı aldım işte. Melis için, Mert için. Artık her şey sadece Melis için değil, Mert için de. O yüzden şuraya şöyle. Bence güzel oldu. Acayip yorulduk hepimiz. Ee, deminden beri temizlik yapıyoruz. Deminden beri, dünden beri temizlik yapıyoruz. Dün bütün gün temizlik yaptık. Onların hepsini vloglayamadık. Sadece parça parça gösterdim. Çünkü gerçekten hepimiz hep beraber böyle bir işe tuttuk yani. Bir herkes bir ucundan bir şeye tuttu. Ve <clears throat> iş yaptık. Ondan sonra her şeyi bıraktık bu sabah işte. Hani hep beraberken hani annemler gelmiş işte. Kayınvalide falan hep beraber şeye gidelim dedik. Yabancılar pazarına gidelim dedik. <laughs> O yüzden bugün de oraya gittik işte. Hi.
Benim parmağımı bırak. Ha?
Sen de mi geleceksin? Gel bakayım. Oraya gidelim dedik. Oraya gittik. Değil mi Melis?
Ondan sonra oraya gitmişken ne yapalım? Ikea'ya gidelim. Mert'in dolabını alalım dedik. Bir de oraya gittik. E, eve gel hatır hatır işte yemek yap. Onları topla. Sonra bu odayı işte a, halıyı kaldır.
Oy.
Süpür şey yap. Diyene kadar bir sürü vakit geçti. Bu kızın da şimdi uyuma vakti geldi.
Bilmem ben.
<laughs> Bir de ne yaptı onu size anlatmaya efendim vaktim olmadı.
Yürü senin takımın.
Yukarıya halı flex yapmadık. Çok yaşa. Çok yaşa de babaya.
Hep beraber.
Ay seni yerim ben ya.
Bay bay yapıyor herkese. İçeride oturuyorlar. Halı flex yapmaktan vazgeçtik. Bak gördüğünüz gibi halı flex hala orada duruyor. O üstündeki halı da bu, buradaki um, eski gri halı. Onu da üstüne koyduk. Herkes bana yapma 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 dedi. Hatta annemler de yapma dedi. İyi fikir değil dedi. Ee, çok heves ederek, çok beğenerek aldım ama e, artık söz söz dinleyeceğim ve yapmadık. Dedim tamam dedim, yani o kadar insan şimdi bana yapma diyorsa ben şimdi yaparsam çok böyle inatçılık şey olur. O yüzden yapmamaya karar verdik. İlhan'la yapmıyoruz, yapmadık, <laughs> duruyor hala orada. Çok yazık. Çünkü ziyan oldu. Şimdi daha hiç açmadık bile gördüğünüz gibi. İkinci elden şimdi satmaya çalışacağız onu. Birazcık daha ucuza belki gider. Biz de ne yaptık? Hani yukarısı muşambanın bazı yerleri iyi değil demiştik ya. Muşambayı tamamen kaldırdık. Dün işte bunun hepsini dün yaptık. Muşambayı tamamen işte eşyaları boşalttık. Her şeyi muşambayı tamamen kaldırdık. Muşambayı temizledik. Sildik, süpürdük, temizledik. Ondan sonra muşambayı yerine koyduk. Üstünde süpürdük, temizledik. Sonra bütün eşyaları tekrardan yerine koyduk. Yukarısı şimdi fıstık ayna gibi oldu. Aslında bunu ilk baştan karar verseydik sadece böyle güzelce her yeri temizlemeye <laughs> daha iyi olurdu. Şimdi yani hem masraf yapmış olduk. Öyle yukarıları işte. Aa, çok iyi oldu. İçim böyle rahatladı. Çünkü çok büyük bir temizlik yapıldı yukarısı. Oy. <laughs> Dag. Dag. Ay. Oy. Eh. Ay. <laughs> Ha, dedesi geliyor. <laughs>
Yakaladım.
Dedesi almaya geliyor. Ne dede? Ay dede. <laughs> Ah, dede gitti. Ah dede. Ah dede vah dede. Dur yavaş. Yavaş. Hı, aç.
Hello.
Tada. <laughs> Ay! Kaçıyor kaçıyor. Hmm.
Ee, iyi oldu. Yukarısı da temizlendi. Şimdi sizlere gösteririm. Aa, bizim yatak odaya da küçük bir halı aldık. Onu da göstereyim sizlere.
Tada.
Ondan sonra ayakta duracak halim yok.
Yakala kendini yakala.
Artık sancılar belimden gelmeye başladı.
Tada.
Şu e, alt belimden sancılar gelmeye başladı. O kadar yani, çünkü bugün çok ayakta kaldım. Çok yürüdüm. Çok iyi olmadı. Yarın artık
Tada.
bir relax, böyle sakin bir gün olur. İki gün çok şey geçti.
Da.
Bu küçük halıyı da bizim yatak odaya aldık işte. La, lila. Simli, bilmiyorum simler görünecek mi? Görünüyor herhalde hafif. Şöyle bir buçuk, seksene bir buçuk galiba. Bence güzel oldu. Keşke ama diyorum, keşke. Keşke bir tane daha alsaydım. Bir tane de şuraya koyardım. Daha iyi olurdu. Şimdi sadece oraya koydum. Ama bir tane de buraya alsaydım çok iyi olurmuş. Şeyle uydurmaya çalıştım duvar rengiyle. Bence oldu yine. Ama bir dahaki gittiğimizde kesinlikle bir tane daha alacağım oraya. Veyahut da başka bir yerde buralarda bulabilirsem alacağım. Bunun fiyatı da yirmi yirmi beş euroydu. Öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.